Hocam bu dünyada hakkını helal edemezsek diğer dünyada hakkımızı helal edebilir miyiz birine? Bunu rahat
Edemezsek değil, helallik alamazsak sorsun.
Eee, öyle düzeldi.
Edemezsen ne demek? Niye edemiyorsun ki? Ağzını tutan yok, elini tutan yok.
Ya o an helal etmek istemedim ama sonra öldü, çok pişman oldum gibi olsa.
Ölse de şu anda edebiliyorsun ki sen.
Hımm.
Sen dünyadaysan.
Ha, ben dünyadaysam doğru.
E sen dünyada ediyorsun, o ahirete kalmaz ki.
<chuckles>
Sen ölüye de helal edebilirsin, diriye de helal edebilirsin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sen de hakkı var, yani senin onda hakkın varsa konuşuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Senin onda hakkın varsa adamın öldü de illa helallik deyince yüzüne gidip de buluşarak protokol imzalayarak olmuyor ki.
<chuckles>
Helal ettim deyince helal oluyor zaten. Onun için orada bir sorun yok. Bu soru tersten geldi.
Hı. Eee, peki.
Şunu diyorsa şimdi konu açmak istemiyorum. Doğru soru sorsunlar. Ben de çünkü e, çok soruya cevap vereyim, kısaca cevap vereyim diye şey yaptım.
Hı hı. Daha çok soru alalım. Hı hı. Hı hı.
Ama burada helallik alamadım.
Hı hı.
E, ahirette helallik alma imkanım olur muyu sorarsa o ayrı bir konu.
Hı hı. Peki hocam bir kişi, eee, helal Ya onu bir kez daha düzeltirse olur ama bir kişi helallik almak istediği kişiden çok utanıyorsa bu soruya binaen.
Onu mu soruyor? Onu mu sormak isteyen var?
Çünkü radyoda paylaşmışlardı ama helallik aldığımda, eee, kendi dünyalık hayatımı biraz riske atacağını ve rezil olacağını düşünüp helallik almayan bir kişi.
Alamayan.
Alamayan ya da bir kişi durumu nasıl düzeltecek?
Ahirette toparlayabilir.
Ahirette toparlama imkanı tabii.
Ben bu hususta bir kitap hazırladım.
Bir sohbetinizde de bahsetmiştiniz.
E, hatta o da hemen hemen en çok hazır olanlardan yani. Bitmeye çok yakın.
Hı hı. Basımı.
İşte şimdi Efendimiz'in tefsiri altıncı cilt bitiyor.
Evet.
Kulüvallah geldik elhamdülillah. Son bir sayfamız kaldı.
Hı hı.
Bir de tasihat yapacağız. Bir daha beş yüz. Son beş yüz. Ondan yoğunuz. Ve bayağı başka işlerimiz var. Kendi işlerimize bakamadık.
Hı hı.
E, ondan dolayı e, o kitap çok önemli. Ve ondan sonra efendim e, orada detay var.
Peki. Onu.
İrza-i husum, hasımları razı etme namazı var. Senede yedi diye hatırlıyorum.
Peki bu kişi kafir olsa bile bir, bir parantez açsak yani zorlasak biraz daha.
Kafir olsa nasıl ondan?
Yani r- helallik alınacak kişi.
Kafirle, kafirle iş çok zor.
Hı.
Kafirle iş çok zor. Çünkü ona sevap veremiyorsun.
Her sohbetinizde vurguluyorsunuz bunu zaten.
Sevap veremiyorsun. Ee, onun günahını alamıyorsun.
Hı hı.
Müslümanda bu işler var.
Hı.
Şimdi e, Müslümanlar hakkında konuşalım. Müslümanlar hakkında kısaca bir defa Allah'a tövbe istiğfar edecek. O Allah'ın hakkı kısmı. Bir daha yapmama söz vererek Allah'a tövbe edecek.
Hı. İlk yapacağı bu.
O ilk yapacağı bu. Kulla ilgili Tabii her kul hakkında da yine bir Allah'ın hakkı var. Çünkü Allah onu haram ettiği için ona haksızlık etmeyi, sen Allah'ın o haramını çiğnediğin için dolayısıyla bir de Allah'a karşı isyan etmiş oluyorsun.
Hı.
Bir kulun hakkına girerken. Dolayısıyla orada bir Allah hakkı yine var. Ondan sonra e, tövbe istiğfar bu tarafını. E, bir daha yapmama kararı alacaksın. Pişman olacaksın. Kulla ilgili konuda helallaşma imkanın varsa mutlaka e, gideceksin, bulacaksın, her türlü rezilliği göze alacaksın falan falan.
Hı hı.
Ama şimdi bazı rezillikler var, göze alınabilir. Bazı rezillikler adam seni çıkar, çeker, vurur.
Evet. Orada ne yapacağız?
Çeker, vurur. Yani o zaman adama onu beyan edemiyorsun. Veyahut da şu, o zaman o adam Müslümansa, sen onun maddi olarak bir şeyse bu, mevzu maddiyse, o maddinin bugünkü değerini tespit edeceksin.
Hı hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela e, adamdan bir şey çalmışsın veya işçisiyken kasadan, kasadan aşırmışsın veya şu veya bu.
Hı hı. Hı hı.
Adama bunu diyemiyorsun veya adam yok.
Hı hı.
Adamın adresini kaybettin veya adam ölmüş.
Hı hı.
Ölmüşse varislerini arayıp bulacaksın. Ama hasbelkader adam Almanya'da çalışıyor, gelmiş buraya. Oo, Hans ölmüş mü kalmış mı?
Bilemiyorum.
Ondan sonra e, bulamıyorsun.
Bulamıyorsun da.
E, böyle bir durumlarda Müslümansa, Hasansa tamam kolay.
Hı hı.
Hans'sa zor.
Evet.
Hasansa sen ne yaparsın? E, o günkü değeri bunun neydi? Diyelim işte bin mark.
Hı.
Euro'dan bile evvel olmuş.
Evet.
Misal veya şimdiki euro.
Hı hı.
Sen o günkü şeyle, yani mark euro değişmedi zaten, değeri aynı gidiyor.
Hı.
O değer. Ama T L ise çok değer farkı var.
T L.
Sen şimdi o gün e, diyelim araba alacağın para, şimdi simit alıyor.
Yani onu telafi edeceksin bir şekilde.
Böyle bir sıfırlar sıfırlar mıfırlar var. Sen onu bugünkü değerine vuracaksın.
Hı hı.
Altın üzerinden. O günkü o zimmetime geçen kaç gram altın alıyordu?
Hı. Hı hı. Hı hı.
on gram. Bugün on gram altın kaç liraysa o T L'sine göre bakmayacaksın.
O şey.
Bugün on gram altını kaç para alırsan o değeri fakirlere sadaka olarak çıkartacaksın.
Hı.
Onu sadaka, sevabını da e, kimin malı senin zimmetine geçtiyse, kul hakkı varsa üzerinde, sevabını ona ihtiyacı hediye edeceksin zaten, hediye etmeye lüzum yok.
Hı hı.
Onun parası zaten.
Hı.
Yani o niyetle ihraç edeceksin. Zimmetinde o parayı bırakmayacaksın. Ondan sonra e, hep tevbe istiğfar edeceksin. O istiğfarları da o kul, senin üzerinde kul hakkı olanın günahlarının affı için, bir kendi günahların için istiğfar edeceksin. Bir de Allah onu affetsin diye onun için çok istiğfar edeceksin. Onun adına sadaka vereceksin ve istiğfarda bulunacaksın ve ona duacı olacaksın. Ölüyse de diriyse de, çünkü diriyse de ulaşamıyorsan ölü gibi.
Tek çıkış yolu bu.
Evet, tek çıkış yolu bu. Ahirette bunun kurtarı tarafı var mı?
Allah Teala nasuh tövbesiyle döndüğünü gördüyse, bildiyse yani. Çünkü o, o yaptıysa Allah da öyle bilecek. İki yüzlülük yaptıysa Allah Teala da onu da bilecek. Allah Teala bakarsa ki bu kulum hakikaten tövbe etti. E, elinden gelseydi, imkanı olsaydı adamı hakikaten bulacaktı ve ödeyecekti.
Hı.
Şu anda da benim huzuruma geldi. Azaba da göndermek Allah Teala kurtarma tarafıdır. Kurtarma tarafı olduğu için bu sefer o e, sen önceden ondan sadaka verdin, istiğfar ettin. Bazı salih ameller işte irza-i husum namazdır. E, e, dört rekatlık bir namaz. E, yani işte yedi gecede kılınıyor. Dergide o var. Şimdi şu anda olabilir Regaib gecesinde de kılınıyor. Recep'in on bir Ocak Regaib. Yeni çıkan dergide bile o şey her ay yok. Yani çünkü bazı ayların gecelerinde yılda birkaç gecede var veya günde de oluyor o.
Yılda bir kere oluyor. Hı hı.
Gece de olabiliyor, günde olabiliyor. Ama o mübarek gece veya onun günü işte oluyor. Oradan baksınlar, ben Lale Gül yenisi geldi mi derginin? Onu e, oradan bul, bulabilirsek, varsa sorun Hasan'a, onun sayfasında verelim. Sayfasında yeni dergi kürsüde verdiler bana. Almanız lazımdı onu oradan. Eve de geliyordu ya hemen dergiler. Orada irza-i husum, yani hasımları razı etmek. O namazı Allah-u Teala da bakıyor. Sen sade namaz kılmakla olmaz. Peki şu var. Sen adamdan kul hakkına girdin. Ee, şu anda da ödeme imkanın varsa adamı bulursan adamı ödeyeceksin. Adamı bulamadın. Veya iftiradan o ırz ve haysiyete girer. İftira, rencide etmek, itibarsızlaştırmak gibi şeyler, dedikodusunu yapmak vesaire vesaire. Bu haklar da var. Bunlar mala taalluk etmiyor. E adama ulaşma, helallik istemen lazım. Ondan Allah'tan onun günahları için istiğfar etmen lazım. E sen de adamı sevmiyorsun zaten. Sevmediğin için niye onun günahları için af isteyeyim falan. E işte o zaman nefsini ezeceksin. Madem hakka girmişsin, iftiraya katılmışsın.
Yani.
Şimdi onun günahları için, e ben onu sevmiyorum. Sevmiyorsan dedikodusunu yapma, gıybetini yapma, iftirasını yapma ki sevmediğin adamın sen de hakkı alacağı olmasın. Sen de onun için istiğfar etmek zorunda kalma. Esasen derdi Efendi Hazretleri, kimi gıybet etmemek lazım? Sevdiğini gıybet etmemek, sevmediğini gıybet etmemek lazım. Çünkü neden? Sevdiğine sevabın da gitse, istiğfar da etsen zaten sevdiğin için seve seve yaparsın.
Evet.
Sevmediğin olunca namaz kılıyorsun, sevabını ona gönder. Para veriyorsun, sevabını ona gönder. İstiğfar ediyorsun, sevabını ona. Ulan zaten adamı sevmediğim için konuştum ben bunun aleyhine.
<chuckles>
E tamam da sen o zaman bu, bu, bu kafayla hem ona çalıştın, demek sevmediğin adama çalışıyorsun.
Ben
E demek ki sevmediğin adamla aleyhine hiç konuşma derdi.
İşte ise
Çünkü neden? Sevap vermek istemediğin adamı ne konuşuyorsun? Zaten illa da gıybet edeceksen ben duramam, akrep dedi huyumdur, sokarım ben bir şeyler konuşmam lazım. O zaman ananın babanın aleyhine konuş ki sevaplar yabancıya gitmesin derdi. Yani şimdi misal, bir ilginç bir şey.
Rabbim şefaate nail eylesin.
Onun için burada maddi olan da durum bu. Peki maddi olarak iki bin mark ödedin, adam iki bin markı yok şu an.
Hı hı. Peki.
O adamdan iki bin mark zimmetine geçmiş veya dolar veya T L. T L'ni de bugünkü değerine vuracaksın. Altın üzerinden. O parası yok.
Ne yapacak?
E işte bir irza-i husum namaz var işte şimdi.
Evet.
Yine istiğfar var, dua var.
Dergi.
Bir irza-i husum namaz.
Hı hı.
E peki şimdi böyle olur mu? Ya böyle olur mu da bu adam hakikaten tevbe etti kardeşim. Şimdi bunun hiç düzelmesi yok mu? Bari bu çarelere başvur. E peki ahirette ne olur? Ahirette Allah-u Teala e, o kulu tevbesinin samimi olduğunu biliyorsa, onu da affetmek istiyorsa cehenneme göndermeden karşı tarafı da helallik vermesini temin etmek için ona e, bazı köşkler göster.
Hı hı.
Hadis-i şerif bu.
Hı.
Bu hadis-i şerif.
O kişiye, alacaklıya.
Tabi İbn-i Mace'de de Müzdelife gecesindeki Müzdelife sabahı vakfesindeki duasındaki İbn-i Mace'de geçiyor zaten. Yani kul haklarını affetmem buyurunca, e ya Rabbi kul hakkı olmayan mı var? O zaman hacıları affedin buyurduğundan af olan kimse yok o zaman. Gibi bir durum oldu yani. E, ya, ya Rabbi dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sen kadirsin. Alacaklıyı razı edersin kendi fazl-ı kereminden. Senin cennetin her şeyin var. Bu adamın elinde sınırlı imkanlar vardı. Ama sen her şey senin. E, o zaman hak sahibini razı edersin. Bunu da e, üzerinde hak olanı da cennete hani girdirebilirsin. Ama tabii bu neyle? O adam da iyi niyet olacak ki helallaşmak isteyecek, imkanlarını arayacak, zorlayacak falan. Ama olmadı, imkanlar müyesser olmadı. Sen konuşuyoruz.
Hı hı.
Böyle durumlar konuşuyoruz. Öbür türlü bile bile herkesin hakkını yer, sonra dua et onlara. Böyle bir şey demedik yani.
Nasuh tövbesi şart.
Nasuh tövbesi bir daha dönmemek üzere. Hal böyleyken işte Allah Teala ona köşkler gösterecek. Cennette daha cennete de girememişler. Mahşerde hesaplaşmadalar. E ben onun gırtlağına yapışacağım diyoruz ya böyle şimdi.
Evet.
Mahşerde görürsün senin yapacağını yapacağım, şunu böyle yapacağım, böyle yapacağım. Ama sen mahşeri görmediğin için atış serbest konuşuyorsun. Mahşerdeki şiddeti dehşeti bir görürsen ya ben cennete gireyim de bilmem kim ne yaparsa yapsın diyecek duruma geliyorsun. Allah Teala da sana köşkler gösteriyor. O da görünce diyor ki aa bu ne makamlar ya cennette. Acaba bunlar hangi peygambere nasip olacak? Mevla'dan da nida geliyor. Sana da nasip olabilir. Nasıl yani? Bu kadar. O dehşetin içinde bu köşk benim bütün dehşetim bitiyor. Sıkıntım bitiyor.
Muhteşem.
E ya Rabbi nasıl bana nasip olur? E falan canım da, efendim e, sende şey var. Senin onda hakkın var. Yani ondan alacağım var. E şimdi sen de onun hakkını helal etmemişsin bugüne kadar. Dünyada etmemişsin, bugüne gelmişsin buraya. E şimdi e, sen onun hakkını helal edersen ben sana meccanen, ben de seni incelemem. Bak ben de seni incelersem işte neler çıkabilir. Ama sen bunun hakkını başlarsan ben de seni incelemem. Çok. Bu köşkü alır. Körün istediği bir göz. Allah verdi ki göz. Tamam ya Rabbi hiç muhatap bile olmayalım ya. Helal olsun gitsin falan. E neden? Oradan cehennem gürlüyor. Oradan sıratı geçeceksin. Çengeller aşağı çekiyor. Bir de senin hesabın deşifre edilirse, ince gidilirse üf neler çıkacak neler çıkacak. Kim bilir sende de kimin alacakları var.
Bir an herkesin hakkıma girmesini istedim hocam sanki o an o ambiyansı yaşayınca hani o müjdelere nail olabilmek için.
Olabileyim diye. Yani tehlikeli işler.
Peki.
Gir, girmesi çıkması o kadar kolay değil. <laughs> Öyle ama bunlar sahih hadislerle sabit olan, böyle zuhuratta görüldü, rüyada meşayih şöyle görmüş, beni bağlı ben kabul ederim ama öyle değil. Kesin hadis-i şerifle kaynaklı, isnatlı hadis-i şeriflerle sabit olan bir hakikattir. Ama günaha akıl hakkına girmeye teşvik etmiş olmadık inşallah. Asla ve kat'a kötü niyet iflah etmez. Tövbe nasuhuyla dönüş yapıp başka hiçbir çaresi kalmayan için bu e, konuşulur, gündeme gelebilir.
Hı hı. Peki tamam.